Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel, efsane bir videoyla tekrardan ben bugün sizlerle beraber TikTok'taki beğenilerimizi, takipçilerimizi, izlemelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Öncelikle görüyorsunuz ki bir deneme hesabı ve deneme hesabı olmasına rağmen yani takipçi konusunda, beğeni konusunda, izleme konusunda uçmuş bir durumda. Dostlarım ben bunların hepsini sosyalbizde nokta com sayesinde yapıyorum. Öncelikle sistemin link açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz ve uzun süredir paylaştığım bir sistem, girip kanalımıza bakabilirsiniz. Dostlarım bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Hemen hızlı üyelik kısmına geliyoruz. Burada sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. Yani TikTok kullanıcı adınız değil. E-posta, telefon ve şifre girdikten sonra direkt üye ola basıyoruz. Hemen üyeliğimiz gerçekleşiyor. Girişimizi yapalım daha net görebilmemiz adına ve şu an girişimizi yapmış bulunmaktayız. Arkadaşlar sadece TikTok değil, aklınıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Paket fiyatları da o kadar ucuz ki yani birazdan göreceğiz, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi bizim öncelikle arkadaşlar bakiye eklememiz gerekiyor. Direkt bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde ise kredi kartı, banka kartı, havale E F T ve Papara mevcuttur. Herhangi birini seçtikten sonra tutar, telefon numarası ve öde. Anında ödememiz gerçekleşti. Dediğim gibi güven konusunda kesinlikle hiçbir sorun yaşamazsınız. Ben sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum bu sistemi. O yüzden sizler de gönül rahatlığıyla alışverişinizi yapabilirsiniz. Bakın yani görüyorsunuz her şey mevcuttur. İleri seviye gelişmiş bir sistem. TikTok'a geldiğimizde sadece beğeniye bakmayın. İzlenme mi ihtiyacınız var, takipçi mi var, yorum, beğeni, P K savaş puanı ne arıyorsanız abi her şey mevcuttur. İzlenme bin adet bir T L kırk kuruş. Bakın bin adet görüyorsunuz. Sistem çok çok iyi bir sistem arkadaşlar. Link yerine videomuzun bağlantısını kopyala, hemen e, bağlantıyı kopyaladık. Link yerine girişimizi, evet tamamdır. Miktar diyor, bir iki bin adet deneme amaçlı göndereceğim. Sipariş oluştur dedim ve sipariş oluştu arkadaşlar. Zaten ne alıyorsak alalım en fazla iki üç dakika içinde geliyor. Fazla bekletme, iptal etme söz konusu da olamaz. Sistem öyle bir sistem değil ki birazdan göreceğiz. Bir sorun yaşarsanız destek kısmı var. Gelip direkt yani direkt konuyu mesajı yazarak ulaşabilirsiniz. Ya da şu an bulunduğum yerde sağ alt köşede WhatsApp butonu var. Oradan da sisteme ulaşabilirsiniz dostlarım. Şu an baktığımızda üç bin beş yüz altı beğenimiz var. Hemen sizlerle beraber yenileyelim. Yenilediğimiz gibi beş bin altı yüz yetmiş iki beğenimiz oldu arkadaşlar. Ve iki bin adet beğenimiz çok ama çok hızlı bir şekilde geldi. Güzel bir sistem. Sizlere gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. Bence kaçırmayın. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşçakalın.